Evet, umarım videoyu sonuna kadar izlemişsinizdir bir önceki videolarımı. Yani boşaltım sistemi biraz zor bir sistemdir. O yüzden videoları birkaç kere izlemenizi e, ne denir ona öneririm. Yani böyle bir şey önerdim. Gitti. Şimdi bu konuyla ilgili iki tane, bir tane test çözeceğim. Gene açı testindeyiz arkadaşlar. Birinci sorudan başlıyoruz. İşte bu klasik şeklimizdir, böbrek şekli. Şimdi böbreğe kan getiren damar, şunu götürü görüyoruz. Böbrek nesiydi? Atarıydı. Bu da kanı götüren kim olacak o zaman? Böbrek topları olacak diyoruz. E bir de böbreği bak şurası havuzcuk, gördün mü? Kabuk, korteks kısmı burası, burası öz medulla, havuzcuk, pelvis, hop nereye açılıyordu? üç numara kim benim için? Üreterdi. Yorum yapalım. bir numaralı atar damarda kan hücreleri, besin monomerleri, üre ve iyonlar bulunur. Doğru. iki numaralı toplar damarlar, damarlarda emilimi sağlamış besin monomerleri ve bir miktar ne bulunacak? Üre yüzde ellisini geri emiyorduk. Doğru. üç numaralı damarda yani üreterde. Üreterde ne vardı? İdrar vardı. Üre, ilaç, amonyak, ürik asit, sodyum, klor, kalsiyum, potasyum. Ben arttırıyorum bu arada, soruda onu istememiş ama bulunur diyor. Buna da ne diyoruz? Doğru cevap diyoruz. Geldik ikinci soruya arkadaşlar. Gözünüz şu sorulara kaymasın. İkideyiz sadece. Böbreğin yapısı ile ilgili hangileri doğrudur? Glomerulus kılcalları ve Bowman kapsülü Malpighi cisimciğini oluşturur. Hatırlamak amacıyla bir önceki görselimizi tekrardan getiriyorum buraya. Bowman kapsülü içindeki glomerulus kılcalı ne diyoruz? Malpighi cisimciği diyoruz. Doğru cevap veriyoruz. Üç kısımdan oluşur diyor. Korteks, medulla, pelvis. Pelvisin öbür adı neydi? Havuzcuktu. Doğru. Havuzcuk üreter kanalına açılır diyor. Bunun için çok uzağa değil. Şuraya gitmemize gerek var. Havuzcuk ve üretere açılmış. O zaman ne diyoruz? Üçüncü soruya da, üçüncü yanıta da doğru diyoruz. Geldik. Üçüncü sorumuza, hangisi de kesinlikle A T P harcanmaz? Kesinlikle A T P harcanmaz diyorsa neydi? Süzülmeydi arkadaşlar. Hemen dördüncü sorumdayım. Böbreğin görevleriyle ilgili hangileri yanlıştır? Kanın bileşimini belirli bir sınırlar içerisinde sabit tutar. Zaten amacımız bu, homeostasi sağlansın diye. Zehirli olan amonya üreye çevirir. Arkadaşlar bunu doğru yapan beni üzer. Çünkü amonya üreye çevirmek kimin göreviydi? Karaciğer diyoruz ve on puan alıyoruz. Beşinci soru. Glomerulus kılcalları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? İki atar damar arasında bulunur. Doğru. Ay, hatta yani bunu kanıtlı bir şekilde bakalım. Glomerulus kılcalı burada, götürücü atar, getirici atar, iki atar arasında doğru.
Yalnızca süzülme var iki atar arasındaysa tabii ki de sadece süzülme. Malpighi tüpü içinde miydi yoksa Malpighi cisimciği mi görüyorsun? Malpighi, bak Bowman'ın beraber Malpighi cisimciği diyeceğiz buna. Tüpü değil, şunu doğrusunu yazalım. Cisimciği gitti. Evet, altıncı soru güzel bir topu soru. Sondan başlayacağım. İdrar toplama kanalı. Burası neydi? Distal tüp. Burası neydi? Henle kulbu. Şurası neydi? Proksimal tüp. Burada da sadece süzülme olayının gerçekleştiği şurası. Ne diyelim? Malpighi cisimciği diyelim. Nereyi gösterdiği belli değil. Böyle uyuz oluyorum. Ne olduğu, ne göstermeye çalıştığı belli olmayan sorulara. Neyse, sakinim. Hangisi yanlıştır? Bir nolu bölgede geri emilim yoktur. Yani şurası mı? Bu glomerulus kılcalıydı. Getir, götür, getirici atar, götürücü atar. Buradan buraya veriyorduk. Neydi bu? Süzülmeydi. Doğru. İki nolu bölgede pasif veya aktif taşımayla geri emilim gerçekleşir. Evet bak hatırla şekli bak. Şuradan geliyordu, etrafını sarıyordu. Bunlar nefron kılcallarıydı. Doğru. Üç nolu bölgede. Nerede üç nolu bölge? Şu. Henle kulbunun inen kolu, bu da çıkan kolu. İnen kolundan sadece su, çıkan kolundan da tuz emiliyordu. İnorganik maddelerin emilimi gerçekleşir. Evet, dipnot gene söylüyorum. Organik maddelerin emilimi sadece proksimal tüpte diyoruz. dört numaralı bölge neresi? dört görmüyorum. Heh, şurası. Distal tüpte organik ve inorganik maddelerin emilimi geri olur. Arkadaşlar organiklerin hepsi nerede geri emilecek? Proksimal tüpte. Bura, buralara kalmıyor yani bir şey. Tamam mı? Güzel bir not. Şimdi geldik azotlu boşaltım. Netlemiyor. Netlemiyor soruyu. Heh. Azotlu boşaltım atıkları amonyak, üre, ürik asitti. Şimdi hangisi buraya gelebilir diyor. Bir kere zehirlilik derecesi en zehirli olan amonyak da azalır diyor. Hayır, artar, amonyağa doğru gitti. Sentez için gerekli enerji miktarı. Şimdi ben bu sentezi karaciğerde ornitin döngüsüyle yapıyordum ve çok enerji harcıyordum. Çok enerji de üç A T P diye iddia ediliyor. Çok enerji demeyelim de iki de olabilir, hatırlamıyorum. Çok enerji demeyelim de hani enerji harcamam gerekiyor. En çok enerji ürik asit harcıyordum. Doğru. Atılmalar için gerekli su miktarı. En zehirli olanı amonyak. O yüzden en çok amonyakta su harcarım. Burada azalır gösteriyor. Gitti yalnız iki. Hücrelerde hangisinin sonucunda azotlu boşaltım atığı bulunur diyor. N H üç mü diyor? Hatırla. Ben bıkmam bak. Ben bıkmam. Şurası hidrolizdi. Şunu hatırlıyor musun? Karbondioksit, su. N H üçe kadar parçalamıştım. Yani kimi arayacaksın? Amino asiti, o zaman amino asitin yıkılması. Teşekkürler arkadaşlar. Hemen dokuzuncu soruya geldik. Bir kere dokuzuncu soru.
Dokuzuncu soruya geldik derken dokuzuncu soruyu asla göstermem. Dokuzuncu soru böyle yıldızlansın. Aşırı önemli bir soru. Benim için önemli yani, sizi bilemem. Dokuzuncu soruda hangisinin gerçekleşme sırası nedir diyor. Bir kere kandaki su miktarının dengelenmesi için ilk başta bir kanın ozmotik basıncını bir arttır. Kanın ozmotik basıncı artsın ki A D H girsin devreye. A D H salgılanırsa suyu geri emersin. Bunlar önemli sorular. Hemen onuncu soruya geliyoruz. İnsanda ne diyor? Verilen olaylardan hangileri su kaybını azaltarak vücutta su dengesini sağlamak amacıyla yapılma, yapılan olaylardan birisidir diyor. Amonyak üreye çevrilmesi. Evet, amonyak atsaydık çok fazla suyla seyretmemiz gerekecekti. Doğru. Glomerulus kılcallarında kan basıncının yükselmesi. Glomerulus kılcallarında kan basıncının yükselmesi atacağımız idrar miktarını artırır sadece. A D H salgılanması. Neydi A D H? Bu böbrek düşün şu elimi. Elimde kocaman çıkıyor. Böbrek düşün. Oradaki suyu vücuda geri emiyordu. Vücuttaki su miktarını arttırıyordu. O yüzden onu da alıyoruz. Şurada bir tikimizi atalım. Geldik hemen on birinci sorumuza. on birinci sorumuzda diyor ki hangileriyle açıklanabilir? Bowman kapsülüne geçen sıvıda bulunan proksimal tüpte gözlenen glikoz ve amino asitin idrarda bulunmama nedeni aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır? Hangisiyle açıklanacak arkadaşlar? Çünkü biz hepsini proksimal tüpte ne yapıyorduk arkadaşlar? Geri emiyorduk. Nefron kanalcıklarından kılcal damarlara geri emilmesi diyoruz. Kesinlikle hepsini geri emiyoruz. on ikinci soruya geldik. Hangileriyle açıklanabilir diyor bu durumun nedeni. Böbrek atar damarındaki glikoz böbrek toplar damarına göre daha fazladır. Neden? Yani hocam yüzde yüzünü geri emiyoruz. Neden atarda daha fazla? Sebebi şuydu. Çünkü biz enerji harcıyorduk. Süz, e, salgılama ve geri emilim olaylarında orada bir miktarını kullanıyorduk. Solunumda glikozu kullanması diyoruz. E ne diyoruz? Bir de böbrek hücrelerinde glikozun yağ asidi ve amino asite çevrilmesi olabilir. Aslında yağ asidi ve amino asite e, ne yapıyorduk? Glikoza çeviriyorduk arkadaşlar. Yani yalnız bir olması gerekiyor. on üç. Nefronda kanın glomerulustan Bowman kapsülüne geçişine süzülme denir. Buna göre süzülen sıvı derişiminde hangileri bulunabilir diyor. Süzülen sıvı derişiminde nefronda ve süzülen sıvı derişiminde bir kere kan proteinleri çıkamıyordu. Polimerler çıkamaz ama glikoz, üre, amino asit, monomerler ne yapabilir arkadaşlar? Çıkabilir diyoruz. Sağlıklı bir insanın idrarında aşağıda verilenlerden hangisi bulunmaz? Sağlıklı bir insanda glikoz ve diğerini de yazalım. Amino asit neydi? Asla bulunmuyordu diyoruz. Arkadaşlar.